Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES 2013 videosu çekeceğiz arkadaşlar sizlerle. Galatasaray mı Türkiye mi yapalım bilmem. Önce Türkiye yapalım. İlk oyunumuzdan Türkiye yapalım arkadaşlar. Sesi de açık. Yok. Maç dedim. Gösteri maçı. Buradan Türkiye. Rakibimiz Avustralya olsun. Evet arkadaşlar, bir dakika. Hemen maça başlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Oyunun sesini kapatacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın. Böyle gözüküyor. Burak Yılmaz. Bunu tanımadım. Bunu da tanımadım. Bunu da tanımadım. Bunu da tanımadım. Bunu da tanımadım. Sen kimsin oğlum? Seni de tanımadım. Oğlum bunlar kim arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bu kim? Yanında da tabii ki de Uğurcan. Burak. Burak en başta değil miydi ya? Arkadaşlar Burak en başta değil miydi? Başlasın, tamam. Ah, onlar geliyor. Kapat kapat. Kapatmayayım, tamam. Nasıl oynayacağımın farkında değilim. Neden elimde tablet var arkadaşlar? Ha? Nasıl oraya geçeyim abi? Evet, onlarınki de oldu. Kadro Türkiye'nin. Aman geç bu onlarınki ya.
Koşuyorduk ama yanlış. Arkadaşlar hem bir yandan tablet tutup bir yandan da oyun oynamak çok zor olduğu için yapamıyorum. Çektim. Verdim pasını. Oradan arkadaşlar bu arada beyazlar biziz. Ozan. Gerçek bizim adam nerede? Ya. Bakalım. Offside diyor. Acaba ne offside? PES 2013 çekiyoruz tabletten. Ama tabletten oynamıyorum. Bilgisayarı gördüyseniz bilgisayardan oynuyorum. <coughs> Helal Uğurcan. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz bulanık olabilir tabletten çektiğim için. Allah be. Son anda. Sonra dipten izlesenize arkadaşlar. Son anda gol yiyorduk. Bak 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 bak. Yiyorduk. Az biraz daha alçaktan gitseydi yemiştik. Uğurcan her zamanki ortasını açar. Oradaki orta gelir. Ozan'a, Ozan'dan Badar'a, pazardan pazara. Hayır. Çok zor arkadaşlar. Bu şartlarda oynamak böyle tabletle. Hem tablet hem bilgisayar. Bir yandan da video çekiyorsun. Uf. Dakika oynuyor. Bakın 0-0 şu an durum. 0-0 durumu da gösteriyor. Anam hayır ya. Tam çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Koşturuyorduk. Yardırıyorduk dakika 35'te. Burada oynamak çok zor. Burada oynamak çok zor. Burada oynamak çok zor dedim ve yapamadık. Ama çok zor gerçekten. Öyle bir elin tablette, bir elin bilgisayarda. Bilgisayardaki eline oynattığın şeylerden çıkacaksın, L'ye basacaksın. Çok zor arkadaşlar.
Gel küçük. Aldım, aldım, aldım. Çıkarttım, çıkarttım. Ve gol! Dun, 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 dun. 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 Dun, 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 dun. Dipten izlesem de şu golü. Bu kadar zor şartlarda atabildik. Uy. Arkadaşlar rica ederim videoyu arkadaşlar lütfen videoyu geriye sardırmadan izleyin. Bakın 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 bakın. Burada takılacak arkadaşlar. O yüzden geçmem lazım burayı. Tamam, burada takıldı. Hadi başlamalarını bekleyelim arkadaşlar. Dakika 7. Ve ilk yarı bitiyordu. Abi sus. Bakın 1-0 kaydedilen penaltılar falan öyle şeyler söylüyor. Hemen başlayalım. Başladık. İkinci yarı onlara başlayacak. Evet arkadaşlar. Oradan almamız lazım yoksa geçiremez. Of, gidiyor. Uğurcan'la gidiyoruz yalnız, farkındaysanız. La Uğurcan! Gol yiyeceğiz oğlum senin yüzünden. Kalene geç. Uğurcan kalene geç. Geçti mi acaba Uğurcan? Çektim. Ah, girmemiş. Arkadaşlar normalde oynasak daha iyi oluyor. Ha bu arada ben tabletin ekranından oynuyorum. Tabletin ekranından bakıyorum. Bilgisayarın ekranına arada sırada bakıyorum. Aha ortaya açtım gidiyorum. Ortaya açtım gidiyorum vallahi. Vallahi gittim, vallahi gittim, vallahi gittim. Uy, çektim. Burak gidiyor. Burak kaptırıyor. Arada bir baktığım için arkadaşlar çok zor.
Ya vuramadım. Burak vuramadı. Uzaktan deniyorum neden? Çünkü şey oldu. Dakika 77 bu arada. Şuradan sakladım, götürdüm. Açtım. Verdim. Geldim. Pasımı aktardım. Merih, Merih, Merih. Caner'miş Caner. Oo, 88 oldu dakika. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Bu şartlarda çalışmak çok zor. Bu şartlarda çalışmak çok zor. Bu şartlarda oynamak çok zor. Bu oyunu bu şartlarda oynayamazsınız. Maç bitti. Maç bitti arkadaşlar. Artık uzatmalara kaldı ama maçımız 1-1 bitti. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Umarım beğenirseniz videoyu. Daha çok Türkiye, Galatasaray falan videolarının gelmesini istiyorsanız bol bol like ve bol bol abone olmayı unutmayın. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Hemen şuradan istatistikler falan onları göstereyim. Ve arkadaşlar bundan sonra saat 2'de her gün yeni video gelecek ve görüşürüz. Görüşürüz ya.